Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün upuzun bir süreden sonra gerçekten karşınızdayım. Ne kadar uzun süre oldu derseniz gerçekten bayağı uzun bir süre olmuş. En son ders videosu paylaştığımda gerçekten çok uzun bir zaman geçmiş. Dedim bugün bir video yapalım. Gerçekten yani bu videoyu yapacak ya da yapmayacak bir vakit yoktu. Biz çok farklı şeyler planlıyorduk. Şimdi birazdan zaten hepsini tek tek anlatacağım size. Şimdi öncelikle arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gerçekten iyi bir süreçten geçiyorsunuzdur. Umarım her şey yolundadır desem daha doğru olabilir. Şimdi biz ne yaptık, neden ortadan kaybolduk diye şimdi sorabilirsiniz. Şimdi beni bilenler bilir, ben Discord'da çalışan biriyim. Yani Discord'da çalışıyorduk biz Hüseyin'le. Ve dedik ki bir kamp yapalım. Dedik ki bir kamp yapalım. Kamp işte yaklaşık 20 ya da 18 gün falan sürecekti. Dedik ki bu şekilde bir kamp planlayalım. Tamam dedik, iyi hoş güzel. Neler yapalım? Daha çok fen dersleri ağırlıkta gidecektik. Hatta neredeyse %99 fen dersi ağırlıklı gidecektik. Tamam, her şeyi hoş güzel planladık. Çizelimizi çizdik. Kafamızda bazı şemaları oturttuk ve dedik ki bunu yapalım. Ve sonra Hüseyin'le bunları kararlaştırdıktan sonra gerekli planı programı yaptık ve başladık. Amacımız şuydu. Bu kamp süresi boyunca her gün gün sonunda 35-40 saniyelik video kesitleriyle beraber kesit alacaktık. Ve bu kesitleri arkadaşlar ben gün sonunda, yani kampın bitimine yakın bir tarihte bittikten sonra editleyip sizin önünüze sunacaktık. Böyle bir planımız ve programımız vardı. Ama bu program ve plan çok işlemedi. Dedik ki video yapmayalım. Hüseyin dedi ki kanki yapmayalım. Ben de tabii ki Hüseyin'in bu çağrısını anlayışla karşıladım ve video yapmama kararını aldık. Ama bu süreçte asla çalışmayı bırakmadık tabii ki. Yani sürekli çalıştık, sürekli çalıştık, sürekli çalıştık. Bazı günler geç uyandık, bazı günler erken uyandık, bazı günler pes ettiğimizde oldu ama yılmadan devam ettik. Yani yılmadan sürekli çalışmaya devam ettik Hüseyin'le. Ve gün sonunda gerçekten iyi şeyler yaptık. İyi şeyler çıkarttık. Çok iyi bir iş yaptık. Çok temiz bir iş yaptık. Yani elde tuttu. Yani düşündüğümde biraz az gibi geliyor ama böyle önüme yığdığımda gerçekten çok fazla şey yapmış oluyorum. Çok fazla şey yaptık. Ha, eksiklerimiz var, hatalarımız var. Eyvallah. Ama bu eksikler, bu hatalar bizim kazandıklarımızın yanında çok ufak kalıyor. Gerçekten çok ufak kaldı. Neyse dedik ki böyle yapalım. Sonra video işini iptal ettik tabii ki. Tabii biz bu süreçte özellikle arkadaşlar sabahları uyandığımızda yaklaşık 4,5 saatlik bir AYT biyoloji etüdü yapıyorduk. Hemen onun arkasına yaklaşık 3-4 saatlik AYT kimya ve hemen onun arkasına 4 saatlik ya da 3 saatlik bir AYT fizik kampı yaparak günümüzü böyle tamamlıyorduk. Tamamen AYT odaklı gidiyorduk ve tamamen planımız bu şekildeydi. Yani AYT fen dersleri üzerine ağırlıkta gidiyorduk.
Ve böylece yola çıktık. Yani gayet güzeldi her şey. Sonra özellikle son birkaç gündür ben Hüseyin'le tabii bunu konuştum. Discord'dan uzak durma kararı aldım. Neden böyle bir karar aldım? Çünkü gerçekten manipüle etmeye başlamıştı. Enerjimizi sömürmeye başlamıştı ve bizim odağımızı dağıtmaya başlamıştı. Aslında bunun tek temel sebebi biz değil, insanlardı. Gerçekten çevremizdekiler de manipüle oluyorduk ve bunun dışında gerçekten yani çok çok gereksiz insan vardı. Ve dedim ki Hüseyin'e ben biraz yokum, sen de uzak durabilirsin buradan. O da galiba Hüseyin de biraz uzak durdu ve bu bize iyi geldi biraz. Biraz iyi geldi gerçekten. Neyse, buraları geçiyorum şimdi. Şimdi ne yaptık, ne ettik, bunlardan bir başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bizim bu kampta yaptığımız en büyük hata bana göre AYT matematiği çok ön plana almadık. Tamamen AYT fen gittik ama amacımız da buydu zaten. Bu bir hata olmaz ama belki de bir eksikti. Keşke AYT matematiği de bir tık daha öne alsaydık ama hiç sıkıntı değil. Zaten AYT matematikte iyi bir yerdeydik. Türevdeyiz şu anda. Zaten iyi bir konumdayız. Keşke türevi de bitirseydik bu kampta ama çünkü gerçekten diğer dersler, fen dersleri çok zamanımızı aldı. Çok yoruldu, çok yıprattı bizi. O yüzden gerçekten matematiği biraz daha geri planda tuttuk. Şimdi başlayalım. Ne yaptık, ne ettik? Hatta diyecek bir şeyim var mı diye bir düşüneyim, böyle bir tartayım biraz daha. Bir yer daha eksik kaldı. Zaten sonra Hüseyin'le denemeler yapmaya başladık. Gerçekten o denemeler bizim için çok verimliydi. Yaklaşık bir ya da iki tane deneme yaptık. Bir tane genel deneme yaptık. Diğer biyoloji branşları biraz fazla yaptık. Güzel bir deneme yaptık açıkçası. Karşılıklı sorularımızı yaptık. Biyolojide, fizikte, özellikle Hüseyin beni fizikte taşıdı. Ben de Hüseyin'i biyolojide taşıdım. Birbirimizi taşıyarak aslında bir noktaya kadar getirdik. Gerçekten iyi geldik. Neyse, şimdi buraları geçelim. Ne yaptık, ne ettik, bunlara başlayalım. Şimdi ben arkadaşlar AYT fizikten başlamak istiyorum. Gerçekten çok emek verdim. Çok emek verdim. Yani gerçekten çok korktuğum bir dersti benim AYT fizik. Ama çok şükür burayı da hallettiğimi düşünüyorum. Gerçekten çok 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 fazla şey kattık AYT fizikte. Şimdi arkadaşlar biz AYT fizikten ne yaptık? Şimdi buna bir gelelim. Şimdi bakın. Biliyorsunuz VIP fiziğin notları vardı. Şimdi AYT fizikte arkadaşlar ben 12. sınıf fiziği ilk etapta bitirmeye karar verdim. Ve en baştan <clears throat> çembersel hareketten başladım. Çembersel hareketten başladım işte. Sonra buralar bitti. Kütle çekimmiş falanmış. Basit harmonik hareket. Sonra dalga mekaniği. <clears throat> Sonra işte modern fizik, atom modelleri, yani aklınıza gelen ne varsa 12. sınıfla ilgili bütün her yeri bütün hakkıyla hukukuyla temizledim. 12. sınıf fiziğini. Sonra 11. sınıf fiziğinden elektrik ve manyetizmanın yarısını bitirdik.
Hatta manyetizmada da çok bir şey kalmadı ki orayı da belki erkenden bitiririm ama sanmıyorum. Manyetizmayı da falan da elektriği de falan da bitirdim. Şimdi güzel, hoş, iyi bir şekilde buralara kadar geldik. Yani buraların çok büyük bir kısmını hallettim. Gerçekten çok çok bir sağlam bir şekilde, yani çok sağlam bir şekilde, yani şu kadar kısmı yani yaklaşık 2 hafta gibi bir sürede temizinden, helalinden hallettik yani. Çok temiz. Neyse, burayı hallettik fizikte. Yani bayağı, yani yaklaşık 80 taneden 80'den fazla video izledim fizikte. Ya da 90 ya da 80-85 tane fizik videosu izledim. Yorucuydu bayağı. Şöyle duvarımı göstereyim. Duvarımı baştan aşağı fizik notlarıyla donattığım için, şurada da atam var. Baştan aşağı donattığım için gerçekten bayağı bir zaman aldı. Yordu, gerçekten yordu. Sonra 3D AYT fizik arkadaşlar. Bu kitabın %80'lik kısmı bitti. 4. bölüm bitti, 5. bölüm bitti, 10. bölüm, 9. bölüm, 8. bölüm, 7. bölüm manyetik alanın bakın şuraya kadar bitti. Elektromanyetik indüksiyona kadar. Şurayı da bitirirsem zaten burası da bitiyor. Ve şu kısım kaldı. Şu kısmını da birazcını bitirdik. Yani şu iki kısım kaldı. Şu iki kısımdan da 50 kaç? Bak şu 61'e kadar geldim. Yani bu kitabın %70'lik 80'lik kısmı bitti desem yeridir. ÖSYM sorularını bırakıyorum sonraya tekrar için. Yani kitap arkadaşlar baştan aşağı yedim desem yeridir. Kitap çok temiz bir işçilikten geçti. Gerçekten çok temiz uğraştık. Çok fazla üstünde uğraştık. Bayağı sağlam yaptık. Sonra ben tekrardan tekrarlara başladım. Hızlı unutuluyordu. Sonra ben bir çap fasikülü almıştım 12. sınıfın başında. Bu fasikülü bir günde bitirdim. Yani şu kardeşimizi 64 sayfayı bir günde bitirdik işte. Yine buradaki ÖSYM sorularını ve sondaki zor soruları bırakıyorum sonraya. Zaten yapabiliyorsun. Sonra bir daha bakmak çok mantıklı. Sonra dün atom fiziği tekrarına başladım. Atom fiziği ve modern fizik tekrarı. Atom fizik ve modern fizik tekrarında da sayfa 34'e kadar gelmişim. Zaten ondan sonra direkt diğer konulara yöneldim. Bu fasikülü de yaklaşık 2 gün içerisinde bitirmeyi planlıyorum. Şimdi burayı hallettiğimizi düşünüyorum. Gayet güzel bir şekilde burayı da hallettik. Şimdi fizik için yapacağım yorumlar şu yönde. Fizikte gayet başarılıydım. Bütün ön yargılarımı yıkarak fiziğe aslında girmiş oldum. Kendimi gerçekten tebrik ediyorum. Sonra AYT kimya. Şimdi arkadaşlar AYT kimya biliyorsunuz ben sevdiğim bir branş. Sevdiğim bir branş olduğu için AYT kimya ben bitirdim. AYT kimyada organik kimyada dahil olmak üzere AYT kimyada organik kimyamızın büyük bir kısmı birazcık ne kadar eksik? Yani %50'si eksik organik kimyanın. Çalışmıştım zaten ben önceden. Neyse. Şimdi ben biliyorsunuz AYT kimyayı gerçekten hakkıyla hukukuyla bitirdim. Ve bu kitabı arkadaşlar baştan sona tekrar etmeye başlamıştım. Yaklaşık birkaç gün oldu başlayalı tekrar etmeye. Burayı tekrar ederek başladım. Şimdi tekrar ederken nereden yardım alıyordum? Milli Eğitim Bakanlığı'nın dağıtmış olduğu bu tekrar testleri var ya 12. sınıflar. Oradan gerçekten çok sağlam sorular var. Buralardan çözüyordum. Bir de bende Miray'ın kitabı var. Şu an onu gösteremem. Anlamış olmanız lazım.
Neyse Mirangi fasiküllerinden yaprak test ya da çıkmış testler diyelim, neyse anladınız siz. Oradan sorular çözerek daha da pekiştiriyordum. Daha da güzel sorular görmüş olduk. Sonra biliyorsunuz bende bu 3D kardeş var. Bu 3D kardeşin çok büyük bir kısmı boş. Buna çok önem vermedim. Ama bundan hızı, enerjiyi, dengeyi büyük bir kısmını burayı da halletmiş olduk. Sonra şu organik kimya fasikülü var bende biliyorsunuz. Ben buna biraz 12. sınıfta başlamıştım. Sonra dedim ki dün oturayım bunu bir tekrar edeyim dedim. Geldiğim yerlere kadar. Bütün baştan aşağı geldiğim yerlere kadar tekrar ettim. Buraları da falan hepsini bir tekrar etmiş olduk. Yaklaşık 8 video falan izlemiştim. Güzel bir şekilde burayı da tekrar etmiş oldum. Sonra AYT biyolojide biz ne yaptık? AYT biyolojide gerçekten çok sağlam ve temiz bir işçilik yaptık. Apotemi'nin iki fasikülü 11 ve 12. sınıf fasiküllerinde sistemler fasikülünü baştan aşağı yaladık. Yani gerçekten çok temiz ve helalinden bir çalışmaydı. Çok temiz bir çalışmaydı. Yani gerçekten çok temiz bir şekilde kılçıksız temizledik kitabı baştan aşağı. Yaklaşık bir hafta bile sürmedi. 6 ya da 5 gün sürdü galiba. O kadar bir sürede bu fasikülü temizledik. Eksiklerimizi, yanlışlarımızı gördük ve hallettik. Sonra modern biyolojiye geldik. Modern biyolojide bitki biyolojisine kadar geldim ben. Hüseyin bitki biyolojisini bitirmişti galiba. Öyle hatırlıyorum. Ben bitkide biraz zorlandım açıkçası. O yüzden beklettim ya, ağır ağır gidecektim. Sonra ben dün bir oturdum 5 tane AYT biyoloji denemesi çözdüm. Bu bizim Hüseyin'le belirlediğimiz kaynağın dışında bir kaynak. Kendim aldığım bir kaynak. Buradan çözdüm biraz dün. 5 tane deneme. Şimdi gelelim şu kısma. Şimdi biliyorsunuz biz Hüseyin'le denemeler almıştık. Bu denemeleri planlamıştık her neyse. Şimdi biz buradan bir deneme çözdük ama nasıl söyleyeyim? Şimdi bakalım. Ha, bu yanlış yazdığım denemeydi. Aynen. Buradan 8.75 netimiz var. Artı bir net sonra şunu ekledik tabii ki. Ben sonra gittim. Modern fiziğin teknolojideki uygulamalarını çalışmamıştım bu denemeyi çözerken. Sonra döndüm burada modern fiziğin teknolojideki uygulamalarını da çalışıp geldim ve bu soruyu yaptım. 7.75 ama o soruyu yaptığım için 8.75 netim var saydım. Hoş. Geçen gün bir fizik denemesi daha çözmüştüm. Şu an nerede bilmiyorum. Neyden çözmüştüm? Galiba Apotemi'den çözmüştüm. Kaç? 10.5 gelmişti. Güzel, hoş, iyidir. Biliyorsunuz zaten AYT kimyada yani orası hoş yani. İyidir, hoştur, güzeldir. Severiz yani bilirsiniz. Neyse. AYT kimyada 8.25 netimiz gelmiş ilk çözdüğümüz denemede. Hoş, güzel. Organiğimiz gerçekten bir tık sıkıntı ya. İki soru organik kaçtı. Neyse canımız sağ olsun. Geçen gün yine bir AYT kimya denemesi çözdüm. Nereden çözdüm onu ben hatırlamıyorum. Ha, TÖDER'in denemesinde çözmüştüm. Orada da galiba AYT kimyada iyi bir sonuç elde etmiştim. Şu an çok iyi hatırlamıyorum. Sonra AYT biyolojide ilk denememizi çözdük. 9.5 net gelmişti buradan da. Hoştur, güzeldir, iyidir. Zaten AYT biyolojimi bilen bilir. Gayet iyi bir seviyede. Burası ne diye soracaksanız burası ben de bilmiyorum. Bu kitabın arasında kalmış. Sonra bir tane kurum denemesi olmuştuk AYT ile ilgili. Gayet güzel bir sonuç gelmişti. Burada beğendiğim ve yapamadığım sorular var. Yani hepsini kesmemin sebebi beğendiğim sorular da dahil olmak üzere. Güzel bir denemeydi. Onun sonucunu da çok yakında size paylaşırım. Hoş bir sonuçtu, hoş bir denemeydi.
Şimdi bundan sonra ne yaptık? Gelelim şuraya. Dil bilgisi tekrarlarına başlamıştım ben. Dil bilgisi kitabı aldım. Limit'in kitabını almıştık. Bunu da Hüseyin'le aldık. Bunu da çözecektik. Tabi bu birazcık yarı kaldı. Zaten yeni başlamıştık biz buna. Benim hocamdan gidiyorum zaten. Şimdi burada neyi tekrar ettim? Ben dün ses bilgisini tekrar ettim. Yaklaşık 6 test vardı. 3'ünü önceden çözmüştüm. 3'ünü de şimdi çözdük. Dün çözdüm daha doğrusu. Orayı da çözdük işte. Sonra buradan devam edeceğiz. Limitle dil bilgisini halletmeye yaklaşık. Bunu da gerçekten kısa bir sürede halletmek istiyorum dil bilgisini. Zaten temelim var, bildiğim konular. Hemen halledip çıkmak istiyorum. Bu kitabı da çok kısa sürede bitirmek istiyorum. Yani öyle bir uzun uzun yaymaya bir amacım yok. Kısa kısa bitsin hemen hızlıca. Öğrenelim yanlışımızı, eksiğimizi, gediğimizi ve kapatalım. Söder'in AYT denemesi. Bu eski bir deneme. Ben geçen sene dershanedeyken, 11. sınıftayken dershanede almıştım bu denemeyi. Oradan vermişti hocam. Şimdi çözmek nasip oldu. Gayet ama kolay bir deneme. Yani yalan yok. Gerçekten çıtır çerez. Yani ezdim denemeyi, öyle söyleyeyim. Şimdi burası da bitti. Şimdi AYT adına daha çalışmaya devam edeceğiz tabii. Konularımızın hepsini tam oturttuğumuzu söyleyemem. Eksiklerimiz, gediklerimiz var. Şimdi benim şu 7 günlük bir kitap var. FKB dediğimiz fizik, kimya, biyoloji. Bu kitaba başlamak gibi bir niyeti arzum var. Yaklaşık 7 gün içerisinde bütün fen derslerini hem tekrar edip hem sorusunu çözüp hem de konularını öğrenip tekrar edip yaklaşık bir tane de TYT fen denemesi bitirmeyi planlıyorum. Bir tane. Bu planı da yapacağız. Yani dil bilgisi artı bu. Artı onun dışında TYT sosyal kampı falan da yapabilirim. Yani ne geliyorsa sadece hayvan gibi çalışmak istiyorum. MSÜ'ye hazır girmek istiyorum. Zaten hazırım. Onun dışında çok daha fazla hazır olmak istiyorum. Her şey böyle. Matematik adına daha çok fazla bir şey yapmadık bu kampta ama dediğim gibi hiç sıkıntı değil. Hiç korkmam. Korkmuyorum matematikten zaten. Matematik sevdiğim bir branş. Yani şöyle yeri gösterecek olursam gördüğümüz gibi böyle bir macera oldu bizim için. Gayet güzeldi. Bu videoyu nasıl yükleyeceğim onu da bilmiyorum ama işte bu kadardı arkadaşlar. Yapılan edilen bunlardı. Hepinizi gerçekten beni dinlediğiniz için, eğer bu dakikaya kadar dinleyen varsa çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Hepinizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.